üç yüz altmış videolar izleyeceğiz. Happy happy var, evet. Happy happy kedisi. Mutlu mutlu kedisi demek. Arkadaşlar happy happy kedisi. Ben şş, kameramı kapatacağım ya. Otur. Bir happy. Ne oluyor lan? Abi abi. Kedinin de ne biçim zıplıyorsun? Arkadaşlar bunlar nasıl yapıyorlar böyle? Ben de babaanneme soruyorum ama. Oh my god challenge. Neredesin kız? Heh. İki kişi oldu lan. Bunlar beni yiyecek mi? Birdiniz iki oldunuz lan. Hayırdır lan? Teke, teke tek gelin lan. Teke tek gelin lan. Tek tek gelin lan. Hadi üçünüz gelin. üç ve bir artık. O dört ve bir oldu. Evet, altı ve sekiz ve bir. Aa, ne oluyor? Market ve lan ne oluyor? Arkadaşlar bir şey fark ettim. Videoyu durdurunca etrafa bakabiliyoruz. Oo, kapı var bakın. Şimdi başka bir video. Bom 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 bom. Bu ne? Bu patapim. Di ni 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 ni. Don't hor. Arkadaşlar bakın. Şimdi ne diyebilirim de sizi şey yapabilirim. Bu ne? Yani şimdi ne diyebilirim de sizi güldürebilirim. Şu an ne yapabilirim yani? Bu ekran. Bu. E. iki bin yirmi beş yılı. E. Bu ne ya? Bakın ben gü güvercin kafalı bir insan futbol oynuyor. Ben ne diyebilirim bak. Sigara içiyor fil kafalı insan. Ne diyebilirim yani? Burada da Spring'i diyenen garip şeyler var. Bu ne abi yani? Bir dakika. Bir durdurayım. Bu ne? Oha, Sonic filmi var. Ama Sonic'in arkadaşlar eski yapılmış hali. Var. Pokemon var. Pikachu. Ee, <laughs> arkadaşlar Sonic üçteki Tails'a benziyor. Bu bu ne lan? Ortadaki ne? O Sigma Among Us mı? Sigma, arkasından köpek balığı dişli solucan geliyor. Recep İvedik. Oha, gözü var. Şimdi devam edelim.
Of, öpüyordum ya kutusu. Yani bu ne ya, ben ne yap diye ne diyebilirim? Bom bom diyor. Arkadaşlar iki bin yirmi beş videodasınız ve böyle bir ekran var karşınızda. Ne ne demek istiyorsunuz? Bakın böyle videolar çıkıyor. Ne demek istiyor, istiyorsunuz? Ne demek istiyorsunuz? Evet, bir dakika. Bu ne? İnsanlar kayıyor. Bir, bir sarıdan biri kırmızıdan kaydı ben. Neredeyim şu an? Böyle bir yerdeyim. Arkadaşlar üç yüz altmış videolar yazın çıkar zaten. Böyle anam lan ne oluyor oğlum, ben kamera mıyım? Ben kamerayım arkadaşlar. E siz geçiyorsunuz, ben orayı görmedim hiç. Ne deniyor? Merdivenlerde. Oha ben de geliyorum ha. Ben insanım, ayaklarıma bak. Of ayaklar. Şu, o ad, Aa, adam kamera tutuyor. Tamam. Şu an iyi bak ama. Daha deminki şeyden çok daha iyi. Şu an ne oluyor? Ben kırmızı, ben sarıdan kaybettim miydi? Neden kırmızı? Bu ne lan? Arka, altında ışık var. Bir osursam var ya şurada uçarım. Bu ne? Hadi ileride. İlerle. İlerle. Ee? Arkamdan bir şey falan gelmiyordu mu? Oo, insanlar bana çarpıyordu. Ben neyim şu an? Ben neredeyim? Aa, hala kayıyor. Ben bu sefer başka bir çocukla beraber kayıyoruz. Ama ee, ne oluyor lan? Aqua Park'tayız oğlum. Çocuklar ışınlanıyor mu lan? Ne oluyor? E ben bunu mu izleyeceğim ya? Çocuklar normal şey yapıyor. Oha bu ne?
Bugün sanal gerçeklikte yine başıma
Evet arkadaşlar, dünyanın en saçma videosunda karşınızdayım şu an. Yani giriş yaptıydım ama bu ne lan?
Hey friends, open the door.
Hey arkadaş kapıyı aç dedi. Hey arkadaşım kapıyı aç dedi. Bu ne oğlum? Kız tund. Tipini. Tipini. Bu ne? Ben de mi tuntudu sanırım? Senin ben.
Hey friend, isn't today such a boring day?
Hep senin şapla. Hep senin ben tipini.
Yeah, you're right.
O uyuyor. Hocam uyuyor.
Good morning, teacher.
Good morning, children. So, students, today you'll have a surprise math test.
Good morning. How
Okay, teacher.
Now everyone focus on the test.
are you, you today? İngilizce dersinde miyiz? Good morning teacher. How are you today? And smooth and you.
Who did this?
Nerede?
Teacher Sam did it.
Sam, it was you who did this.
No, teacher, he is lying.
Burnuna bak oğlum, köylü, köylü burnu.
You're lying now, so you'll be punished.
Çocuk yerden bir şeyler yapıyor.
Ana.
All students, concentrate on your test now.
Kızın saça bak. Ne yapıyorsunuz oğlum orada? Osurma challenge yapıyor. Bu ne? Burada neden aynı?
You did this, so now you're getting punished.
Bunlar ikisi aynı anda uyuyor.
Go stand over there in the corner.
Sorry, teacher. Please forgive me.
Ne yap?
No, you'll be punished.
Ne diyorsun öğretmenim?
Go stand over there facing the wall.
Oğlum bunlar orada osurma challenge yapıyorlar. Ben de öğretmenim. O çocuğun ayağı. Ben de mi osurma challenge yapıyorum?
This is your punishment. Now stay hanging there like that.
Ne oluyor? Ben neden tepe takılıp duruyorum?
All students, concentrate on your test now.
Öğretmenim e, şu an ne oluyor? Bana ceza mı verdiniz?
Hey, you come to me.
Yes, teacher.
The mistake you made today, don't repeat it again.
Öğretmenim neden tokat attın?
Sorry, teacher.
Okay, go sit in your place.
İyi dedi. Gör, arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an başlık böyle bir şey. Evet şu an ben evimde mutlu mutlu kedi izleyen bir adamım. Ve ne olabilir ki diye düşünüyorum. Yani kedim. Kedi videoları. Nereye gidiyoruz? Ana şu direkten korktum var. Ne bir bir ağlıyor çocuğum. Çocuğum ağla. Kim ağlıyor lan? Kim ağlıyor oğlum? Ne oluyor? An çocuğum o kadar ağladın ki ev su bastı. Senin ne üzdü? Tabletin mi kırıldı oğlum? Neden ağlıyor bu? Ağlayan ne? Kapatsana oğlum bir şeyle orayı, su gelemesin diyeceğim de su her türlü her türlü gelir. O ne ağlıyor ben anla. Ah o ne? O ne? Aa muz adam neden ağlıyorsun? Şöyle şey videolar olur ya. Buna yardım etmeliler. Etmezler. Bir dakika bu ne lan? Arkamda böyle geziyor bir şey. Ben şu an öne doğru. Bu ne? Yani hangi tarafı? Ben olsam bu tarafı seçiyorum. İlk önce aşağı bak yavrum. Atlama yavrum, mal ya. Mal mısın? Neden atladın? Yukarısı görünmüyor. Oha dünyanın en derin çukuru. Başım döndü lan. Oha dur bir dakika video dur dur. Ben şu an neredeyim? Her her sahne her her, her, her. Şu an her sahneyi yakalamam lazım. Yakalamam lazım. Bu ne? Bu ne? Koçum bu ne? Aşağıda bir şey var. Bir şey beni yiyecek ama. Ondan eminim. Bir dakika. Geriye sar. Geriye sar.
Geriye sar. Hadi git. Hızlı git. Hızlı git. Hızlı git. Anam. Bakın buraya nereye? Göreyim. Burası nereymiş böyle bir bakın. Hmm. Bizim Backrooms. Bu kadar. Evet. Gene Backrooms. Kuyudan düşüyor. Kuyunun içinde Backrooms var. Galaksiler. Ya ben neye düştüm? Ben neden o çukura gittim? Ben neden oraya atladım? Mal mıyım ben? Ben şu an neden bir arabayım? Yine. Neden? Çünkü neden olmasın? Çünkü kar deliğe neden giriyorsun? Çünkü neden olmasın? Bu burası bana bir yerden tanıdık geldi ama. Backrooms'u demiyorum arkadaşlar. Anlayanlar anladı. Eski videolarımı izleyenler anladı bak burayı. Eski videolarımı izleyenler anladı. Anlayanlar anladı. Bu ne? Ne oluyor lan? Al, feneri almalı ya. Feneri almıyor bu adam. Fenerin ışığını kapat. Fenerin israf olur bak boşu boşuna. Çocuğum. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Aş aşağıda bir şeyler var. O ne oğlum, aşağıda dev bir şey var lan. Aşağısı görünmüyor abi. Benim gözlerim kör oldu. Oo, şu an çok kötü bir halüsinasyon. Aa, çok rahatsız oldum nedense bu görüntüden. Aa, ne oluyor lan? Neredeyiz biz? Aa, ilerliyoruz. Ben neden Backrooms'a böyle... He, anlayanlar, hatırlayanlar hatırladı arkadaşlar. Ama şu kay kaya yoktu arkadaşlar bizim oyunumuzda. Ama böyle bir şey vardı yani. Bir düşüyorduk bir yerden. Geç lan. Geç Allah'ım aşkına. Az zıpla. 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 Ya. Mal bu adam. Aa, ne oldu, düştü. Esmenin at ilk önce atarsın. Adam gibi oraya. Bu ne? Biz bunu izledik mi? Arkadaşlar bakın ne buldum. Bu adamın çok izlemiyorum. Bil ya izliyorum da.
Ah, evde oturup durmaktan sıkıldım.
İzlerdim. Bunu üçlenmiş anne yapmışlar.
Şehirde yapılacak hiçbir şey yok mu? Aa, bu ilginçmiş. Boşluk. Daha önce hiç yaşamadığınız bir tecrübe.
Neredeyim lan ben?
Neymiş öğrenelim bakalım.
Oha. Bilgisayarı kapattım. He, şimdi yürüyorum.
Biz sanki böyle bir şey izlemiştik ama.
Selam. Boşluk için bir bilet alabilir miyim lütfen?
Boşluk.
Teşekkürler.
Boşluk için bir bilet. Çok mantıklı.
Oraya nasıl gidebilirim?
Yoksa duymadım abi.
Hemen köşede.
Aşırı mantıklısın.
Kaçırmanıza imkan yok. Sağ olun.
Yoksa duymadım da değil. Bu başka da. Benim kameram neden böyle eğrik oğlum?
Bu da ne? Şeye benziyor. Umut kırıcı bir şeye.
Ne?
Neyse bakalım.
Asansöre biniyorum lan, ne umut kırıcısı.
Lütfen elinizi uzatın.
Neyi elimi uzatayım?
Teşekkürler. Lütfen bir numaralı araca ilerleyin. Vay canına, bu çok fütüristik. Tamam, bekliyorum. Boşluğa hoş geldiniz.
Ey.
Kalkışa hazırız. Yolculuğunuzun tadını çıkarın. beş, dört, üç, iki, bir, fırlat.
Çok tatlı olacak gibi geliyor ama. Bu videoda Backrooms var değil mi? Backrooms var değil mi? Bu ne? Ben ne biçim bir görüntü izliyorum şu an? Nasıl? <laughs> Bu ne? Şu an ne var burada? İstanbul'da bir yerde miyim? Bu kadar büyük bir yer. Aa! Kafa at. Kuş. Kuş. Allah belanı vermesin. Mazlum olmaya kardeşim. Hadi ya. Geri mi aşağı mı iniyoruz? Ne oluyor? Ben hiçbir şey anlamadım ki. Ee, ne oluyor şu an hiçbir fikrim yok ama. Sanırım iyi şeyler olmuyor. Oh. Sonunda be. Sonunda. Burada ne var? Şöyle bir bakalım. Hadi aşağı in lan. Aşağı in dedim de bu kadar abartma. Biz bunu izlediydik böyle bir şeyi. Nereye gidiyorsun ha? Abi ya. Daha videonun yarısında Ee, arkamdan bir şey falan gelmiyor değil mi? Arkam, arkamı ben oyunda videoda göremiyorum. Ne oyunu? Ee, bence bu tarafa gitmemeliydik diye bir his var şimdi. De doğru bir his varmış zaten. Ee, ne var?
Neler görüyoruz? Saçma sapan şeyler çıkıyor. Bu sondan ikinci video arkadaşlar. Bundan sonra bir video daha izleyeceğiz, sonra bitiyor. Bu ne? Ben şu an ormandayım. Bunu herkes biliyor. Arkamdan Slenderman geliyor. Slenderman'in hiç böyle geleceğini düşünmüyorum. Yani böyle anan. Bir dakika, yavaş yavaş. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne? Merhaba canım benim. Gel. Gel teke tek tek gel. Teke tek tak. Aa, kaçıyor mu ya? Aa, geliyor. Pardon. Gelme. Kafa kafa atarım. Kafa atarım. Ah, ah, ah. Ah, korkuyorum lan. Kafa atarım oğlum, simülasyon. Galaksi arasından mı geçiyor? Lan. Jumpscare mi geliyor? Yok. Güzel yapıyor lan. Evet, sonra da sizin için böyle bir canavar versus Slenderman'ı koydum. Slenderman aga alırsın ya. Aga alırsın ya. Hadi. Of, alırsın. Hadi hadi yumrucak. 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 Kanka sen yakına gitme ya da. Ne oluyor ki? Slenderman alırsın ya. Sen şu an daha güçsüz görünüyorsun ama. Alırsın be aga. Doğru. Ya, ışık gibi kafasına elini soksan zaten ışık patlar onu böyle. Sonradan ışındaki maddeleri, atomları alırsın. Adam ölür zaten, beyinsizdir. Sanki senin beynin varmış gibi konuşuyorum ama şu an. Bak kaçtı korkak, gördün mü? Arkama falan gelmedi değil mi? Yani bana jumpscare atmayacak hiç. Her yerde Slenderman. O, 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 ye. O. Kanka bana götünü gösterme. Of, abim çakıyor. Abimiz büyüdü oğlum. Ne oluyor lan? Flash mı bunlar? Ne oluyor? Burada bir şey. Hop. Kafa atarım lan. Allah. Kafa atarım lan, ne oluyor? Oh.
Aa, yaparsın. İkiniz de büyümüşsünüz, savaşınız bir de. Ben burada durmak mı zorundayım? Ama pipi kamyon dedi. Ama bibi kamyon. Brawl Stars mi oynuyorsun lan? Bibi biliyorsun. Of. Ne yapıyorsun kanka? Ee, e, at gibi koşturuyor bak. Elsa'mız ya. Çok güzelsin. Ve sürpriz videoyu da izletiyorum arkadaşlar size. Kıyamadım size. Bunu da izleteceğim. Hadi. Gir abi. Bu ne? Or abi hoş hoş hoka üç yüz altmış Creeper Kloları. Klonu bilmiyorum. Ah. Ben şu an bir sivrisineğim. Anladığım kadarıyla ve karşıdan bir adam bana doğru geliyor. Ve ben neden yolun ortasında duruyorum? Arkadan da geliyor. Önden de geliyor. Arkadan da geliyor. Önden de geliyor. Şu araba ezsin beni ya. Adam bana osuruyor. He, palyaçoymuş. Ana ne oluyor? Arkamdan sesler geliyor ama bakmayacağım. Çünkü jumpscare yiyeceğim. Ha, arkadan adamlar gidiyor mu? Geliyor mu gidiyor mu? Geliyor. İnşallah o bana yardım eden bir beyaz kafalı bir adamdır. İnşallah. Atatürk bana yardım et. Bu ne lan? O ben sivrisineğim. He, bunlar ikisi dövüşeceklerdi. Yo, onlar bana vuracaklar. Ne oluyor lan? Köpekler. Ne yapıyorsunuz lan? Bana gelmeyin. İkiniz dövüşün işte. Mal mısınız? Köpekler ya. Ben neden bir sivrisineğim peki? Ne, ne yapıyorsunuz? Ne kadar saçma bir insanlarsınız siz ya. Lan dibime giriyorum. Bakmıyorum ben size. Arkamda mı? Arkamda. Ben, ben buraya bakarım o zaman.
Gidiyorlar. Bana doğru geliyor. Eee mal. Arabi. Bakma. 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 Ne bakma. Arkadaşlar adı Alper Aper X üç yüz altmış diye bir kanal herhalde. Hayır, evet Apex T V kanal, öyle bir kanalda siz neden şu an bir tane sivrisine köpeklik yapıyorsunuz? Bir dakika, ben o arka tarafı görmedim. Bir dakika, ne?